Merhaba arkadaşlar, Sukuley ile Her Telden isimli YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra sizlerle birlikteyim. Arkadaşlar Sera'ya geldim. Sera'ya gelmekteki amacım kaktüs ve sukulent bulmak değil. <laughs> Kayseri'de bir serada kaktüs ve sukulent bulmak gerçekten zor. Çok eksiyiz bu konuda. Kedi tırnağı almaya geldim. Çekime böyle başlattım. İçeriden izin alacağım. İzin verirlerse çiçeklerle, taşlarla, çok güzel taşlar var bakın. Kayseri'deki seralarda. Aa, şu çok ilginçmiş. Nedir ki acaba bu arkadaşlar? Çok güzelmiş ya. Bahçeler için dekoratif taşlar. Oo, şu da çok güzelmiş. İçinde ne güzel sedumlar olur değil mi? Bunun bakın bu gözeneklerinde falan. Evet arkadaşlar, bu şekilde giriyorum. Yok, ileriden gireceğim. İzin alacağım. Eğer izin verirlerse çiçekleri çekmeye başlayacağım. Menekşe, <laughs> ben size söyleyeyim, menekşe, begonya, petunya. <laughs> Ya bunlar bol miktarda olacaktır ama kaktüs sukulent zannetmiyorum. Şu taş da çok güzelmiş. Evet arkadaşlar, şimdilik durduruyorum. Evet arkadaşlar, izin aldım. Bu şekilde çekmeye başlıyorum. Gördüğünüz gibi petunyalar askılı saksılarda. Evet, şuradan yine petunyalar. Bahçeli evimiz olsaydı bol bol petunya alırdık. Ama biz Doğuş Çiçekçilik arkadaşlar, Doğuş Çiçekçilik Kayseri Esenyurt yolu üzerinde. <laughs> Doğuş Çiçekçiliğe uğrayabilirsiniz. Burası Hisarcık yolu. Bağ evlerinin çok yoğun olduğu bir yer. O yüzden yolunuz geçerse eğer menekşelerimiz, hercai menekşelerimiz. Kedi tırnağı var değil mi? O gün telefon açtım. Kedi tırnağı almak için geldim. Balkonda çok seviyorum arkadaşlar kedi tırnağını. Sonbaharın sonuna kadar çiçek veriyorlar. Evet, <laughs> gördüğünüz gibi her yer menekşe. <laughs> Kaktüs sukulent yok. Bakalım şöyle. Düşmeyelim de bu arada da. Evde akşama kadar oturmaktansa. Evet arkadaşlar, şöyle geçelim.
Bu da petunya bence. Ama çok güzelmiş rengi. Çok şeker.
Şu kelebek gibi olanlar benim de.
Evet arkadaşlar, iç kısma geçiyorum. Evet. Petunyalar devam etmekte. Kasa kasa. Herhalde Kayseri'de en çok bahçelerde yetiştirilen çiçek bu, anladım. <laughs> Güzelliğe bakar mısınız renginin? Ana! Çok güzel. Bir gün çok zengin olayım, ben açacağım kaktüs sukulent serası burada diyormuşum. Şunun rengine de bayıldım. Bakın çok güzel. Evet. Sardunyalarımız var burada. Bunlar sakız sardunya. Bunlar normal sardunya. Sardunyanın kokusuna gerçekten hasret kaldım ben arkadaşlar. Keşke balkonum biraz daha büyük olsaydı da maskeden de koklayabilir miyim ama kokladım. Birazcık da olsa geldi kokusu. Evet. Yıldız çiçeği bunlar galiba. Kedi tırnağı. Burada da Canan sardunyalar var. Canan sardunyayı da çok severim ben. Gördüğünüz gibi çok çeşit yok arkadaşlar. Aa, kaktüs sukulent hiç yok. Arkadaki seralarda belki vardır, bilmiyorum, gider miyim? Çok güzel. Yerimiz yok. Alamayacağım sizi, üzgünüm. Ama benim o kadar çok kaktüs ve sukulentim var ki ben sizi nereye asacağım? Küpelilerimiz var orada, bakın gördüğünüz gibi. Küpeli serinlik, esinti seviyor arkadaşlar. Benim balkonum tam güney olduğu için maalesef olmuyor. O yüzden çok severim ama hiç heveslenmiyorum. Evet. Çiçeklerin içinde adım atmaya çalışıyorum. Ve kedi tırnaklarına geldim. Ha, bunlar böyle şey saksıdalarmış. Nasıl alacağız? Şu beyazları çok seviyorum.
Papatya gibi sürekli açıyorlar. Gerçekten çok seviyorum beyazları. Sarılar. Bunların her renginden birer ikişer alacağım arkadaşlar. Ve eve gideceğim. Evet. Biz buna siz ne diyorsunuz bilmiyorum ama annemler buna top kadife çiçeği derler arkadaşlar. Yani ismini bilmiyorum ama evet, top kadife deriz biz. Evet, bu şekilde arkadaşlar, yine her cay menekşeler gördüğünüz gibi. Yani öyle Yalova'daki seralara falan benzemiyor buralar. <laughs> Yani Yalova'daki seraları da gidip gözümle görmedim ama oralar tabii ki tamamen kaktüs ve sukulent ağırlıklı. Biz tamamen petunyayı rengarenk doldurmuş durumdayız. Evet, bu kadar. Başka daha güzel bir seraya geçersem arkada var bir tane. Yine oranın da bir çekimini yapabilirim. Başka bir çekimde görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.